Merhabalar arkadaşlar. Geçen videomuzda yirmi level job set yapmıştık. Şimdiki videomuzda da elli level job set yapmak yapacağız. Ee, hepsini tek tek göstermek istiyorum. yirmi level, elli level, seksen level, yüz level ve yüz yirmi level olarak. yüz yirmi level job set, inka set yapmaya çalıştığımız zaman zaten onu kendi YouTube'da birlikte beraber videolarımızı atarız. Uzun bir süre, uzun bir süreç olacak büyük ihtimalle. elli level Ee, job itemlerinin ismi metal. Metal Handley, Metal Heel. Bu şekilde. Ee, stone'larımızda low quality stone. Menüden craft'a giriyoruz. T F olduğumuz için T F weapon deyip low quality weapon diyoruz. Buradan öncelikle silahtan başlayalım. kırk sekiz tane. Her biri için birer tane istiyor sanırım. Onar tane istiyormuş pardon. Her biri için. Hemen bir iki silah çıkartmaya başlayalım. Magic verdi. Physical verdi. Physical verdi. Ondan. Bu job setten job set job setlerini sıfırla, sıfırdan başladığınızda yirmi levelden itibaren kervan çekerek kendiniz de yapabilirsiniz. Rahat bir şekilde ileriye dönük setler hazırlayıp, e, ileride rahat bir şekilde kasılabileceğiniz şeye pozisyona getirebilirsiniz kendinizi. E, sizin için daha iyi olur. Ama büyük ölçekli zaten şöyle bir problem var. Ee, İSRO'da e, özellikle yüz kırk cap olan serverlarda çar kasmak e, biraz problem oluyor. Zaman, aşırı zaman istiyor. Yani bizim, bizim serverımızda mesela çar fiyatları çok aşırı uygun. Onun için biz gelenlere genellikle ta-, çar almasını tavsiye ediyoruz. Ufaktan çarın üstünü düzüyor. Güzel eğlen, eğlence <clears throat> eğlencesine bakıyor. Evet.
Şimdi başka common var mı diye bakıyorum. Common olduğu zaman daha net aradaki fark net bir şekilde görünüyor. Bunları hemen satalım. Hızlı bir şekilde. Sadece common olanlar kalsın. Hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğu. Tüm levellerde bu var. yirmi, seksen, elli, yüz, yüz yirmi. Hepsinin arasında iyi olan var, kötü olan var. Yani Summon sistemi demiştim. Summon sos sistemi. Aynı silahlardaki gibi job setlerde de bu şekilde. Ee, tekrar craft'a tıklayıp T F Weapon Low Quality. Tekrar silahlarımız bitene kadar silah basmaya devam edelim. Belki en düşük olan, yani sos olarak nitelen-, nitelendirdiğimiz job setlerinin common'u da düşer. Ona göre aradaki farkı daha net bir şekilde gösterebilirim size. <clears throat> Önceki videomda da bahsetmiştim. Eğer gerçekten, e, İSRO ile ilgili, e, videolar istiyorsanız, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa, e, videoların altına yorum yaparak bana söyleyebilirsiniz. Ben de ona göre elimden geldiğince sizlere video çıkartmaya çalışabilirim. Ne çıktı? Büyük ihtimalle çıkmayacak gibi görünüyor şu an. Yani en çok benim denk geldiğim İSRO'nu oynanır mı oynanmaz mı, tamamı para vesaire ona benzer sorular. Yani YouTube'da da izlediğim videolarda genelde öyle, öyle sorularla karşılaşıyorum. Eğer bununla ilgili konuşmak istiyorsanız, bununla, çünkü ben de sonuç olarak bu oyunun içerisindeyim. Bu oyunu oynuyorum. Ee, yani bunları canlı yayın yaparak ya da belli bir videonun altında soru şeklinde sorabilirsiniz. Ben de ona göre bir sonraki videomda, e, sizlere açıklayabilirim diye düşünüyorum.
Bir tane daha A C C yapalım çünkü stone'larımız yine yeteri kadar olmadığı için. Ondan sonra zaten hepsi aynı. A C C'si şeyi hepsi aynı. İsimler hep aynı. Sadece fark şekilleri biraz farklı. Pardon. Bunları ayrı ayrı ayırlamışlar. Necklace seçip zaten burada da belirtiyor. Aksesuarı necklace diye. Onun belirlediği şekilde İtemlerimiz bu şekilde. Bunları da copper verdi. Steel verdi gördüğünüz gibi. Alloy. Hemen bunları hızlı bir şekilde satalım. Sıralaması bu şekilde. En iyisi Steel. Ee, Sun gibi. Sun, sun olarak değerlendirelim. Moon olarak Copper. Ee, sos olarak da Steel. Alloy. Yani e, bu job setleri bu e, job setler bu şekilde yapılıyor. seksen level de yapacağız. seksen leveli yaptığımızda görüşürüz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.